Dalga denklemi ile ilgili kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi öncelikle dalga boyunun bağlı olduğu ifadeleri bir tekrar hatırlatayım. Lambda dalga boyu olmak üzere ve dalganın ortamdaki hızı, T de periyod olmak üzere. Hızla doğru orantılı, periyotla doğru orantılı. Periyot neydi? Bir tam dalga oluşumu için, örnek bir S görünümdeki dalganın oluşumu için geçen süre, V de hızını ifade ediyordu. Bir de lambda eşittir V bölü F dediğimiz dalga boyunun frekansla. Frekans neydi? Saniyede dalga sayısı. Örnek şeklimize bir saniye zaman geçsin. Bir S, bir de yarım dalga gibi. Bir dalga ve yarım dalga. Saniyede 1,5 dalga üretilmiş gibi kastettiğimiz kavram. Frekansla ters orantılı, periyotla doğru orantılıydı. Şimdi soruda şekildeki dalgalar 2 cm bölü saniye hızla yayılıyor. Dalganın hızını vermiş. Periyodu T değeri kaç diye sormuş. O zaman kullanacağım ifade lambda eşittir V çarpı T eşittir olacak. Dalganın hızını biliyorum. Periyodunu soruyor. Dalga boyunu biliyor olmam lazım. Buradaki şekilde kaç dalganın yerleşik olduğuna bakalım. Her bir parçayı bir yarım dalga gibi düşünsem 3 lambda bölü 2 ya da önce bu S görünümünün bir lambda olduğunu görsem, sonra kalan kısımda lambda bölü 2 olduğunu görsem, toplam şekilde lambda artı lambda bölü 2, 3 lambda bölü 2 uzunluk 36 santimetre ise sadeleşmeyi aldım. 1'e 12 çarpı 2'den lambda eşittir 24 santimetredir. Hızını vermiş, periyodunu istiyor. Hemen lambda eşittir V çarpı T'den dalga boyu 24, hızını 2 vermiş, periyodu kaç saniye? Sadeleşmeyi aldım. T eşittir buradan 12 saniyelik periyot olarak ifade etmiş oluruz. Diğer bir soruda bu grafiklerde öncelikle buradan santimetre, buradan saniye. Bu denge noktasından maksimum yükseklik, yani genlik dediğimiz değeri ifade eder. İster buradan bakalım, tepe bölgesinden 20 santimetre genliği varmış. İsterseniz aynısı olmak zorunda. Aşağıdan bakalım, çukur derinliği yine 20 santimetre. Sonunda genliğinin 20 santimetre olduğunu anlamış oluyorum. Bunun neyi ifade ettiğine özellikle dikkat edin gençler. Altını çizerek görün. Zaman faktörü. Eğer burası zaman faktörü ise o zaman bir tam dalga görünümünün süresi, yani T periyodunu grafikten anlamam mümkündür.
Bakıyorum işte bir tam S görünümü. Veya belki sadece bu kısmı gösterdiği yarım dalga kaç saniye diye bakacaktım. 2 saniye demiş. Yarım dalga 2 saniye ise o zaman bir dalganın oluşumu 4 saniye. Ya da olduğu gibi grafik üzerinde görebiliyorum. Tam bir dalga görünümü, bir S görünümü T periyodunu veriyor. O zaman burası 4 saniye. Periyodu 4 saniyeymiş. Dalganın yayılma hızını da 4 santimetre bölü saniye olarak vermiş. Bizden istediği genliği 40 santimetre. Oysa genliği denge noktasından 20 santimetre yükseklik veya derinlik görmüştük. Bu ifade yanlış. Periyotları 4 saniyedir. Periyodu nereden bulacaktık? Şu eksen zaman anlattığına göre bir tam dalganın oluşumu için geçen süreydi ve 4 saniye. Periyodu 4 saniye demiş olması doğrudur. Dalga boyları 16 santimetre. Şimdi ben dalganın hızını sorudan gördüm. Periyodunu da grafikten biz çözdük. O zaman lambda eşittir V çarpı T olduğuna göre soru dalganın hızını 4 santimetre bölü saniye. Biz de periyodu grafikten 4 saniye bulduk. 16 santimetrelik dalga boyu var. Aynı şekilde ifade ettiği için doğrudur. O halde bu soruda cevabınız 2 ve 3 olacak. Bu soruda dikkat edin. Genlik yine y yüksekliğini ifade ediyor. Boyutun y olduğuna dikkat edin. Buradan genliği 10 santimetre buldum. Buranın ne olduğuna dikkat edin. Santimetre yani uzunluk. Eğer uzunluk kavramı varsa buradan dalga boyunu anlamış olursunuz. Yani bir tam dalga ne kadar uzunluğa yerleşmiş. Uzunluk faktörü verildiği için. Bir önceki soruya döneyim. Neyi vermişti burada? Zaman faktörünü. Buradan periyodu anladınız. Buraya bir tekrar döneyim. Uzunluğu verdiğine göre dalga boyu. Peki tam bir dalga kaç santimetre yerleşmiş? Bakıyorum. 6 santimetre. Dalga boyunu grafikten anladım. Dalgaların periyodu 2 saniye demiş. T periyodunda soruda 2 saniye olarak vermiş. Yeterince bilgiye sahibim şimdi. Genlikleri 10 santimetre. Aynen öyleymiş. Yukarıdan veya aşağıdan, tepe veya çukur derinliklerinden genliğini anlarız. 10 santimetre genlik. Birinci ifade doğru. Yayılma hızları 3 santimetre demişti. Bunu nereden anlayacağım? Buradaki dalga boyunu anlamıştım. Uzunluk faktörü olduğu için bu eksen. Periyodunu da soru 2 saniye vermişti. O zaman lambda eşittir V çarpı T'den dalga boyunu grafikten 6 anladım. Periyoduna soru 2 vermiş. Bir bilmediğim hızmış. Buradan hızı 3 santimetre bölü saniye olarak buluruz. İkinci ifade de doğru.
Periyotları artarsa aynı ortamda hızlar artar. Oysa hız sadece neye bağlıydı? Ortama. Aynı ortamda dediğine göre hız kesinlikle değişmeyecektir. Hız neye bağlıydı? Sadece ortama bağlı. O nedenle burada kesinlikle hızda bir değişme olmayacaktı. Periyot artarsa ne olur? Dalga boyu artar. Periyot dalga boyu birbirine doğru orantılı olduğu için. O nedenle üçüncü ifade yanlış. Cevabımızı 1 ve 2 olarak elde etmiş oluruz. Burada periyodik dalgalarda ardışık 7 dalga tepesi arası uzaklık 420 cm ise dalga boyu kaçtır? Ardışık 7 dalga tepesi. Önce bir bütün dalgayı 7 dalga tepesinde görülecek şekilde çizeyim. Ya da sadece tepeleri çizebilirsiniz buradan. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dalga tepesi. Buradan buraya bir dalga. Dikkat edin, 1 ile başlıyoruz. Buradan buraya bir dalga. Buradan buraya bir dalga. 4-5 arası bir dalga. 5-6 arası bir dalga. 6-7 arası bir dalga. Toplam 6 dalga. Kaç dalga tepesi arası? 7. Demek ki bir eksik değerle kaç dalga yerleştiğini anlayabiliyormuşuz. 1 ile başladığımız için bu matematiksel olarak aradaki fark gibi düşünün. 6 tane dalga eğer soruya göre 420 santimetre ise ki 6-7 dalga tepesi arası dediği için 6 dalga yerleşebilir oraya. 420 sadeleşmeyi aldım. Lambda eşittir 70 santimetre olarak buluruz. Burada yalnız yayı geren kuvvetin şiddeti azalırsa demiş. Hız ve dalga boyu olur? Bir kere dalga boyuyla hız birbirlerini doğru oranda etkileyecek. Çünkü üretilmiş bir dalganın periyodu ilerledikçe değişmeyecek. Hıza ne diyecekseniz dalga boyu da aynı karakteri gösterir. Burada gerginlik azalırsa hızın gerginliğe bağlı ifadesini hatırlayalım. Gerginliğin kökleri doğru, kalınlıkla da ters orantılıydı. Siz F'i azaltıyorsanız doğal olarak hızını da azaltmış olacaksınız. Bu durumda hız azaldığı için dalga boyu da azalacaktır. Dolayısıyla lambda da azalmış olur, hız da azalmış olur. Bu soruda söylenen aynı dalga kaynağının eşit frekansla ürettiği. Kaynağın ürettiği dalganın frekansı aynı. Dalgaların yayılma hızları bu modele göre Vx bölü V oranı kaçtır? Dalga boyunu anlamaya çalışayım. Çünkü dalganın frekansa bağlı ifadesini V bölü F ve buradan hızları istediği için V eşittir oranlamamı istiyor. Lambda F diyebilirim. Her biri için şimdi bunu oranlayayım. Vx bölü V'ye oranı kaçtır? Lambda F. Bir kere F'ler aynı demiş. Frekansları aynı frekansta, eşit frekansta üretilir demiş. Bütün mesele dalga boyunu anlamam. Bir S görünümü kaç kare birime yerleşmiş?
Bakıyorum lambda 1 4 kare birime yerleşmiş. 4 birim. İkincisine bakıyorum, bir S görünümü 1 lambda dalga boyudur. Kaç birime yerleşmiş? 2 birime yerleşmiş. Bunları getirip yazayım. Burayı 2 birim dalga boyu, burayı 4 birimlik dalga boyu olarak aldım. X için 4 birim dalga boyu, diğeri için 2 birim. O halde oranı buradan 2 olarak elde etmiş olursunuz.